Meşhut, gözle görülen ayetler seni bir yaratıcının varlığına götürmediyse ben altı bin iki yüz otuz altı ayetin tamamını varlığımın delili olarak senin önüne sunsaydım yine de sen inanmazdın demektir. O yüzden Allah Azze ve Celle ateistleri kale almıyor. Bunu unutmasınlar. Rabbimiz tarafından kale alınmayan bir inancınız var. Aklın bozulmasıdır. Bu yüzden biz ateizmi normal bir e, aklın ürünü olarak görmüyoruz. Bir psikolojik sorun olarak görüyoruz.
Elhamdülillah.
Çünkü böyle olmasaydı şu soruyu sorduğumuz zaman ateistlerden mantıklı bir delil alabilirdik. Bana desen ki neden hadis inkarcısı değilsin? Hadis inkarcılığı yani öldükten sonra hak olduğunu görsen, melekler bana dese ki hadis inkarcılığı haktı, peygamberin sözünü reddetmen gerekiyordu. Benim onlara getirebileceğim onlarca ayet var, açık ayet var, yüzlerce ayet var, yüzlerce itiraz var.
Hmm.
Ama ateistlerden benim gördüğüm tek bir tane bile Tanrı var olsaydı ve bunu görseydin öldüğün zaman meleklere neyle kendini savunurdun dediğim zaman kendini bana hissettiremedin dediğim derdim diyor. Yani bu kainatın bu kadar büyük bir e, Allah var demesini kulaklarını tıkamış, kendini bana hissettiremezdin e, derdim. Yani sunacak bir delili yok hocam. Bulunduğu davasını ispat edebilecek maddi bir şey ortaya koyamıyor. Şunu söylerdim, bak bunu söylerdim.